Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar. S&P tarihi zirvelerinde inanılmaz bir çıkış kaydetti. Zirvede yolculuğuna devam ediyor. Çizmiş olduğumuz şu trend hattında bakın dirençleri var. Her seferinde oraları yokluyor şu anda. Ve bir potansiyel olarak sert satışa, dalgalanmaya kendisine zemin hazırlıyor. Alt destek ise 5450. İlk adımda 5450 noktasına kadar son bir atak kalmış olabilir. Yani ben maksimum 3600 civarını beklediğimi aktarmak isterim yatırım tavsiyesi olmadan. Hatta oraya kadar bile gitmeden S&P'yi öncelikle 3500 bölgesine, ondan sonra gelebilecek ikinci bir atak belki 3600'e gider. Ondan sonra 3400 ve daha da majör senaryoda ise 3000 bölgesine kadar beklemiş olduğum, daha önce geçmiş videolarda analizi izlediyseniz yaklaşık 600-700 puanlık kama hedefini 3000'in altını yoklayacak kadar indirecek bir potansiyele artık işaret ettiğini belirtmek istiyorum. Benim majör senaryoda iki tane büyük zirve dediğim nokta vardı. Bir tanesi 3600, ikincisi de 3700. 3600 noktası, yani bu bölge diyeyim bölgesel olarak. Zaten bakın pin attı. Pin attıktan sonra genelde her o dirence vurduğunda geri çekiliyor. Dikkat ettiyseniz hareket hiç değişmiyor. Ve şimdi yine geri çekildi. Bundan sonraki süre ama genelde de iki kere deniyor. Bundan sonraki süreçte belki bir kez daha 3600'e kadar deneme ihtimali olabilir. Ama ondan sonraki süreçte şundan daha derin bir düzeltme bekliyorum arkadaşlar. Şu bölgeye kadar. Bu yüksek ihtimalle burası denendikten sonraki hafta içerisinde olacaktır diye tahmin ediyorum. Daha sonraki süreçte tekrar bu bölgenin denenmesi, buna benzer bir dalgalanma ve ondan sonraki süreçte de şuradaki yükselen desteğine gelecek kadar 3450'ye kadar 1-2 günlük, belki bir haftalık neyse sert hareket. Sonra tekrar 3700'ü yoklayacak bir majör hareket tekrar. Ve ondan sonraki süreçte de işte beklediğim 700 puanlık. Çünkü genelde iki kere tepeleri yokluyor. Günlük bazda tabii bu saatlik olunca bu hikaye biraz uzun gibi geliyor. Ama işte günlüğü aldığınızda hepsi her bir koca gün bir çubuktan ibaret. Dolayısıyla buna benzer artık S&P'de yukarının yanında artık aşağının da kırmızıların da görüneceği günlere geldik. Yani seçime kadar çok çalkantılı bir dönem olacağını tahmin ediyorum. Çünkü bu kadar yukarıya yukarıya S&P'yi götüremezler diye tahmin ediyorum. Yani bu süreç çalkantılı olacaktır. Özellikle şu saatlik ortalamanın altında kalmaya başlarsa özellikle takip edilmesi gereken şey o. Saatlik ortalama yol gösterici olacak. Ve şu trend dirençleri. Yani ben bir kez daha bu direnç denenmezse zaten şu saatlik ortalamanın altına gelirse hedefim önce 3500 şuraya kadar. Ondan sonra az önce göstermiş olduğum 3450'den geçen trend çizgisine kadar S&P'de ilk çalkantılı hareketi bekliyorum. Ondan sonra bir toparlanmayla belki iki dalga halinde yapacak olursa o hareketini tabii o zaman analiz etmek lazım o kısmı. Daha sonraki süreçte de 3300'e kadar götürecek ilk dalgayı, yani bir ana zirve öncesi ilk dalgayı, ilk sert dalgayı, çalkalanmayı yapabilir diye tahmin ediyorum. Çünkü göstergeler şişti, öyle söyleyelim. Yani iyice göstergeler negatif uyumsuzluklar oluştu. Bunlar hep negatif uyumsuzluk. Neticede negatif uyumsuzluklar bir süre sonra uyuma bırakmak üzere kendini kırılması gerekir. Ve kırılımda genelde bu kadar sert hareketlerden sonra, sürekli yükselen hareketlerden sonra, bakın şu minimum zaten şuradaki hedef kadar aşağı potansiyel taşıyor. Minimum bu zaten. O da 3540 demek. Bu yakın vadede hemen olabilecek bir şey. Ondan sonra şu bölge belki, ondan sonraki süreçte ise daha büyük majör senaryo için işte 3400'e doğru bir atım. Yukarı hamlelerin ben artık sınırlı olacağını düşünüyorum. Ama seçimden sonra, bu olaylar bittikten sonra, seçimden sonra ise yani tabii bu seçimin öncesi seçim sonrası diye ayırmak da çok doğru değil. Yani bu düzeltmelerden sonra diyelim. Bu düzeltmelerden sonra ben S&P'de tarihi yeni zirvelerin görüleceğini tahmin ediyorum. Yani bu benim söylediğim belki yani son bir yıl içerisinde veya bu bir yıl içerisinde olabilecek en keskin düşüş bekliyorum. Bu kadar gösterge şiştiği için ve gerginlikler arttığı için. Ondan sonraki süreçte ise belli bir yatay bant ve yine zirvelerine gidecek olan pozitif bir S&P bekliyorum tüm dünya piyasalarıyla beraber. Benim işte kendi piyasamızda o zaman önünün açılacağını ve o son dalgayla beraber tüm piyasaların pozitife döneceğini tahmin ettiğimi belirtmek istiyorum. S&P'yi ne zamandır detaylı analiz yapmadım. Şimdi buradaki saatlik grafik, bakın şurada trendin üstüne kadar attı. Yani artık fake hareketler yapmaya başladı ve satış şurada 5 dakikalık, ben gece izlemiştim. 5 dakikada çok sert bir mumla satışı verdiler. Hacimli bir kırılım oldu şu trendin içerisine atarken. Ve şu anda sadece düzeltme gibi görünen olaylar bir süre sonra, yani şu yatay banttan dışında daha sert kırılımları aynı altında olduğu gibi beraberinde getirebilir. Altın analizi de bugün vaktim olursa yapacağım. Endeks yorumu da vaktim olursa bugün yapmaya çalışacağım. Önümüzdeki hafta içerisinde de tatilde olacağımdan çok endeks ve grafik yorumu yapamayabilirim ama tatilde arada vaktim olursa analiz etmeye çalışırız. Bu arada eğitimle alakalı da Bir ifademizde aslında kastetmediğimiz ve hiç de istemediğim bir yoruma açık bir durum oluşmuş. Yani biz FX eğitimi kısmında biz FX eğitimi esasında vermeyeceğiz. Böyle bir şey düşünmüyoruz çünkü FX piyasası profesyonellerin işi. Bu konuda hiçbir yani reklam olsun, bir kurumla ortaklık falan böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü öyle bir yorum yapılmış. Arkadaşın görüşlerine aynen katılıyorum. Yatırımcıların %98'inin zararda olduğu bir piyasaya yatırımcıların halen çekilmek istenmesi ya da öyle bir niyetin oluşması bizim açımızdan söz konusu değil. Bunun bilinmesini istiyorum. Bizim eğitimimiz daha çok grafik okuma, yapısal analiz yöntemiyle öngörüde bulunma şeklinde. Burada temel bizim anlatmak istediğimiz FX eğitimi, FX kurumlarına aracı işte müşteri sağlamak değil, böyle bir şey asla yok. Zaten bu eğitim onunla alakalı da değil. Yani diğer çalışmalarla karıştırılmasın diye bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Tamamen bir trader bakış açısıyla, bir yatırımcı bakış açısıyla Hamdi Bey'in kendi deneyimlerini anlatacağı, bizim de yapısal analiz modelini, zaten uzun zamandır ben bu modeli canlı canlı size analiz ediyorum. Yani grafikleri nasıl okuruz ve grafiklerden nasıl başarılı öngörü sağlarız ki bunu defalarca yaptım. Beni düzenli izleyen arkadaşlar biliyorlar. Ons altında her dalgayı aşağı yukarı yakaladık. Ufak dalgaları bile yakalama şansımız oluyor. Tabii trade ederken gün içerisindeki 5 dakikalık dalgalar bizi de şaşırtıyor. Onları kastetmiyorum ama videolardaki analizleri dikkatli izlediyseniz her tepe dip noktalarını tespit ettiğimizi ve doğru yorumlar yaptığımızı, yapısal analiz modelinin buna uygun bir model olduğunu belirtmek istiyorum. Dolayısıyla eğitimlerde daha çok verilmek istenecek olan şey hangi enstrüman olursa olsun, yani bu VİOP da olsa, ki VİOP için de kaldıraçlı sistemi de biliyorsunuz. Ben hiç kimsenin merak etmesini bir anlamda istemiyorum. En sağlam şu anda hisse senedi yatırımıdır. Ve kayıp oranı oldukça düşüktür. Öyle belirtelim. Bu isterse dolar olsun, bizim yapısal analiz modelimiz hangi enstrüman olursa olsun, şekli olan, deseni olan, fiyatı olan, insan ürünü olan her şeyi analiz etmeye uygun bir model. Dolayısıyla biz eğitimlerde çoğunlukla bunu anlatıp aynı zamanda yatırımcı psikolojisini, nasıl yatırım yapılması gerektiği, Hamdi Bey'in trade teknikleri, araştırma bilgileri ve hangi bilgiye nasıl ulaştığı, fiyat hafızasının önemi ve diğer önemli gördüğü şeyleri aktaracağı bir eğitim çalışması olacak. Yani bu konuda da dediğim gibi yanlış anlaşılmalara meydan verilmesine hiçbir kurumla ya da bir kişiyle bağlantımız, benim bağlantım yok. Bunu da zaten şimdiye kadar hiç ima etmedim. Böyle bir şey de olması mümkün değil. Ama tabii anlıyorum. Yani neticede 5500 kişinin abone olduğu ve bunun dışında da binlerce izlenim olan bir kanalda bizi de tanımayınca arkadaşların diğer kurumsal kimliklerle çalışan işte brokerların ya da teknik analizcilerin yaptıklarıyla bizi kıyaslama durumu söz konusu oldu yorumda. Ve bizim bundan dediğim gibi alakası yok. Tamamen bizim bireysel çabamızdır. Hiçbir kurumla alakalı bir durum değildir. Bunu da üstüne tekrar basa basa belirteyim. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bol kazançlar diliyorum ama söylediklerim dediğim gibi gene yatırım tavsiyesi değil. Allah'a emanet olun.